Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Beylikten Devlete serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde bildiğiniz gibi Avrupa'da fetihler yapmıştık. Rumeli'yi topraklarımıza kattık. Bu bölümde ne yapacağız? Yine devam edeceğiz Avrupa'dan. Ya da mümkün olursa İtalya'ya çıkmayı hedefliyorum. Çünkü Sicilya güzel duruyor orada. Yani Eyyubileri artık bu topraklardan kovana dek gelişmemiz lazım. Adamlar dördüncü sırada. Evde yetmezmiş gibi Moğollar var burada. Tamam, onlar bizim müttefikimiz ama biliyorsunuz Age of History oyununda müttefiğin bile sana koalisyonla dalabiliyor. O yüzden sıkıntı bir durum. Güçlenmemiz lazım. Şimdi biraz para biriktirelim. Şu telefonda ötmesin hacı burada. Telefonda ötüyor. Ben biraz para biriktir hacı. Evet. yirmi birinci sıradayız. Hala bir beyliyiz abi. Daha çünkü devlet olacak kadar güçlü değiliz. Gelirimiz de çok düşük zaten. Bunları niye yapmadın? Yapar mısın şunları? <clears throat> Şimdi şu asimilasyonlar olana kadar paramız yok. Biraz geçsin. Bu arada abi Eyyubiler hakikaten eksi doksan dokuz, yani dalma ihtimali var. Ama en azından Moğollar bizim müttefikimiz abi. Şimdiki. Oğlum hadi lan bit artık şu asimilasyonlar. Orduya çağır Eflak. Ne diyorsun? Hacı ne diyorsun ya? Eflak benim sınırımda. Reddedeceğim ama bu savaşa gireceğim. Bir dur hacı. Şimdi girmenin vakti. Dur bekle. Nasıl girecektim lan? Ha, savaşa katıl. Şu an savaşa katıldım. Şimdi bütün toprakları bana veriyor musun? Ne diyorsun ya? Harika, tamam dur dur. Abi çok güzel. Harika, süper ya. Beleşe toprak aldık. Eyvallah Moğolcum. İşe yaradın. Oyunun sesi bana çok fazla geliyor ya. Böyle kısayım. Evet abi, hala paramız yok. Yani bu kadar toprağımız olmasına rağmen nasıl hala gelirimiz beş yüz anlamıyorum. Oğlum hadi lan. Olmuş işte. Yüzde yüzlemeye mi uğraşıyorsun ya? Tamam oldu. Şimdi biraz para biriktirelim. Bu arada hala bu arada ülkemiz beylikle yönetiliyor. Bunu değiştirmek için beş yüz bin altına ihtiyacım var ve şu an o imkansız. Gerçekten imkansız, onu değiştiremeyeceğim. Biraz gelişmemiz lazım. Evet. Burada Bulgar var ve Sırp var. Bunları alacağım. Hatta Boğdan'ı da alacağım. Evet.
Bu arada videolar artık on beş dakika değil de yirmi beş dakika olacak. Yorumlarda bazı arkadaşlarımız öyle bir istekte bulunmuş. Zaten ben de böyle planlıyordum. Artık yirmi beş dakika. Mesela bu video yirmi beş dakika olacak. Benim param neden bitti? Abi hayır ya. Bak şu hastalık çıktı diye şu an oto asimilasyondan dolayı para gitti ya. İnanılmaz yani. Hakikaten inanılmaz. Saçmalık ya. Şunu bir iptal eder misin? İptal et. Saçma saçma şeyler. O kadar param vardı gitti mesela. Şu telefonu bir susturabilir miyim? Ötme. İkide bir ötüyor. Canım sıkılıyor. Şimdiki. Abi kırk bin param oldu. Yeter mi? Tabii ki yetmez. Aslında Bulgar'a yeter ya. Şöyle. Bulgar'ı. Abi yetmeyebilir ha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yetmeyebilir. Hadi bismillah ya. Şunu yapma. Şunu yapma. Evet. Galiba galiba her şey bitti. Ya abi böyle bir şey olamaz ya. Kredi al. Anam iyi kredi veriyor ha. on turluk verir misin? Teşekkür ederim. Dur bakayım bekle. Anam ben şey almadım. Alabilir miyim? Ekonomik politika tam seferberlik. Abi paraya bak ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Ya artık al ya. Hani rica ediyorum. Param da bitti. Tamam güzel güzel. Artık aldık gibi. Abi yeter da. Aa, şaka mısın ya? Güzel. Parası bitti galiba. Orduları silmek zorunda kaldı. Evet. Bizim de paramız yok. Böyle ver hepsini. Çok güzel. Sil abi. Sil sil sil. Hemen buradan ekonomik politika ayarlayamıyorum. Çünkü para yok. <clears throat> Evet. Yani diyecek bir şey yok. Neden bu kadar az paramız var? Böyle bir toprağımız var. beş yüz elli beş bin ekonomimiz var ama gel gör ki gelirimiz dört yüz.
Yani bir şey diyemiyorum. Biraz para biriktir. Heh. Şimdi ekonomik, sivil ekonomi. Bunları bir oto asimilasyon. Teşekkür ederim. Tamam. Sıra Sırbistan'da mı Boğdan'da mı? Boğdan kırk anam. Eyvah, Boğdan Moğol'un. Boğdan Moğol'un. O zaman Sırbistan'ı alacağız. Evet. Oğlum bak, para yok. Tamam, kapa. Bak kapa şunu. Oto asimilasyonu bir kapa. Şunları ver, tamam. Okey. Biraz para biriktirelim. Şöyle bir e, kaç bin? yüz bin para biriktirelim. Anca öyle ya. Abi Moğol'la bir sonraki bölüm ne yapacağız biliyor musun? Moğol'la birlikte Eyyubileri yok edeceğiz. Moğol yanımızda olduğu sürece her şeyi, herkesi fethedebiliriz. Evet, konuşamıyorum yine. Bilmiyorum neden. Gecenin bir yarısında çekiyorum bu videoyu. Ondan olabilir. Şimdi hocam, hadi artık. Gelirimiz niye artmıyor ya? Sırbistan savaş. Hatta yok ya. Ben savaşmadan önce şunu yapacağım. Ee, şöyle bir... Evet, yok, yapamıyorum. Hiç ilerlemiyor. O zaman ekonomi basayım. Ekonomi basayım abi. Şöyle biraz basalım. onuncu sıraya yükseldik. Abi bir beyliyiz. Dünyada ilk ona girdik. Hatta şu an dokuzuncuyuz. Büyük güç olarak gözüküyoruz. Ama gelirimiz çok düşük abi. Böyle bir şey olamaz. Olamaz. Olmamalı. Tam yeter mi? dokuz yüz on bin ekonomi. Ee, teşekkür ederim. Şöyle yüz bin para da bastık. on bin asker. Abi on bin asker yetmez ki. on bin asker yetmez ki. Çok fazla sınır var. yüz elli k olsun madem. Basıcı. Tamam, yüz elli k oldu. Ondan önce tabii şey yapacağım. Dur. Tam yapayım. Ekonomik politikadan tam seferberliği alıyorum. Geç abi tur. Buradan on beş K'yı bas. Güzel. Eksiye düşmedik. bin beş yüz bin beş yüz koyalım şuralara. Şuraya bin dokuz yüz koy. Hmm, bin beş yüz, bin üç yüz, bin. Tamam, şöyle mi? Ee, şöyle ki sen buraya geliyorsun, sen buraya git. Tamam. Ha, bu ordu yeterli olur. Ama ondan önce tabii. Eğer vasalım yok. Vasal değil de. Eyaletleri veriyor mu? Eyaletleri veriyorsam Vermedin. Vasal almayacağım. Sonra bug'a giriyor ilhak edince. Savaş başladı. Hacı dal. Dal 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 dal. Şöyle güzelce bir dal. Sen evet, hareket puanımız bitti. Süper. Güzel. Saldırılarımız başarılı oluyor. Orada bir tökezledik. Hiç sıkıntı yok. Sen buraya. Evet. Yine bitti puan. Tamam, o kadar zorlamadı lan. Biraz daha zorlar diye bekliyordum. Şöyle ikiye bölün. Sen de buraya git. Sen buraya git. Sen buraya git. Tamam. Oradan geçiş mi vardı gerçekten ya? Gerçekten abi. Şöyle saldırır mısın buraya? Sen de buraya saldır. Güzel. İlhak olur musun artık? Senin başka yerde de toprağın var. Peki nerede var? Burada var. Alacak mıyım? Hayır. doksan bir. Bütün toprakları da veriyorsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet abi, bayağı büyüdük ya. Artık aslında devlet olmamız lazım. Ama paramız olmadığı için değiştiremiyorum şeyi. Ordular silinsin. Buradan ekonomik politikadan sivile geçilsin. Biraz para biriktir. Şunun oto asimilasyon. Yani para olmadığı için yapamıyoruz. Evet. Güzel oluyor ya yavaş yavaş. Ya beş yüz bin para basıp acaba artık monarşiye mi geçsek? Çünkü beylik değiliz ya. yedinci olduk. Harika, bayağı güçlüyüz. Ama paramız yok. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Ee, hocam yani hakikaten artık bir yap şunları. Bizim niye paramız yok ya? Evet. E, artık oldu. Tamam, oto asimilasyonu kapa. Boş yere yüzde yüzlemeye uğraşıyor ya. Tamam. Abi hala altı yüz bak. Genişliyoruz. Yine artış yok abi parada. İnanmıyorum ya. Şimdi biraz para biriktirip ne yapacağım? İtalya'ya çıkacağım. Çünkü başka yapacak hiçbir şeyim yok. Belki Afrika'ya çıkarım diyorum. Şura nere? Papalık. Bu ne? Eyyubi. Fas. Ya Afrika'ya da çıkamıyorum. Belki papalığı yen- yenerim ama.
Burada Gırnata Emirliği. Lan bura büyümüş mü sanki? Bakayım. Evet. Kastilya Krallığı'nı nasıl yendin peki? Bana bunu anlatır mısın? Kastilya'yı nasıl yendin? Allah enteresan. Neyse yüz K param oldu. Güzel. Şimdi e, tabii yüz K paraya ordu basılmaz ki. Koskoca Sicilya'yı alacağız. Ve yüz elli bas. Yok artık. Papalık bana savaşmış. Şimdi değil hocam. Şimdi değil. Sen Verona. Yok hocam. Teşekkür ederim. yüz elli K para yeter. Tamam. on beş K bastım. Abi nasıl ya? Daha demin on beş K bastım. Eksiye düşmedim. Nasıl oluyor ya? Al. İnanılır gibi değil ya. Bu ne saçma bir oyun ya. Hakikaten ya. Evet gir hacı. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Buralara gir. Neden askeri yok? Oğlum bak. O kadar güçlü devletsin diye o kadar asker bastım. Askerin kalmamış. Yok hiç. Şaka mısın ya? Bak orada var. Tamam okey. beş kişi çıkamaz herhalde. Nereye çıkıyor beş kişi? Şuraya gönder hocam. Sen buraya devam. Güzel, oraya aldık. Oraya alamadık. Alırız. Oraya da alırız. Sen şöyle. Heh. Süper. Peki ilhak olmayı düşünüyor musun? Sizi bir sileyim. Param yok. Yine eksiye düştük. Devam. Sen bir kal orada. Tam ilhak oldu. Süper. yüz yirmi altı hepsini veriyor mu? Güzel lan, hepsini veriyor ha. Eyvallah hocam. Artık orduları sil. Peki gelirim arttı mı? Yo, abi şaka gibi ya. Yani ben inanamıyorum şu an. Bu oyuna inanamıyorum. Hiç artış yok ya. Peki sebep ne? Neden artmıyor? Şunu oto asimilasyon yap. Evet abi. Yani gerçekten enteresan bir oyun. Macaristan ne kadar büyüdü ya. Of. Dördüncü sıra. Peki Eyüp'ü ne? Eyüp'ü beş. Abi Macaristan da çıktı bak. Oğlum şaka mı lan? Biz nereye ge- genişleyeceğiz? Allah Allah. Neyse abi, yanımızda Moğol olduğu sürece hiçbir devlet bize diz çöktüremez. Şimdi Moğolları kullanıyoruz. Ama serinin sonuna doğru Moğolları öyle bir yeneceğiz ki. Yeneceğim abi. Moğolları yeneceğim ya.
Bu arada lan bizim anam ekonomi bir nokta altı milyon oldu. Geliri ne kadar? Aha, altı yüz doksan üç. Çok iyi ya, harika. Süper. Muhtemelen şeyden dolayı yani beylikteyiz ya şu an. Beylik olduğumuz için galiba biz para kazanamıyoruz. Bunu bir monarşiye çekersem var ya, galiba param iki üç bine çıkacak, belki daha fazla. Hala yapamadım abi, bırak şunu ya. Üf. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz mu? Parayı beş yüz bine çıkartacağım. Ve monarşiye geçeceğim ama siz buraları görmeyeceksiniz. Hemen kesip geliyorum videoyu. Evet arkadaşlar, yedi yüz kırk üç bin. Niye o kadar fazla bastım? Ben beş yüz bin sanıyordum. Evet abi, yedi yüz binmiş. Yani iki saattir uğraşıyorum. Hemen artık hükümet biçimini değiştiriyorum. Monarşiye geçiş yapıyoruz. Ve artık devletimizin ismi beylik değil de bir devlet. Karakaya Devleti. Peki neden bu şey ha? Şöyle ha. Okey. Artık bir devletiz hocam. Ve bilin bakalım ne değişmedi. Evet, gelirimiz değişmedi. Ve bu isyancı niye burada çıktı mesela? Ha, ha, anladım. Kaç ne? Ben yanlış mı gördüm? Ben yanlış mı gördüm? Ciddi misin? Ciddi misin? beş bin isyancı ne demek? Bu şaka mı? E hocam bir şey diyeceğim. Moğol destek getirir misin? İnanılmaz. altı bin oldu. Abi olaya bakar mısın ya? Ya şu an şok içerisindeyim. Şok içerisindeyim. Bir kere bizim paramız neden artmadı? Onu da anlamadım. Neyse abi, bir şeyler yapacağız artık. Şimdi bu e, isyancı Bulgarları. Oğlum bu ne lan? Yüzde sıfır. Neden yüzde sıfır? Allah Allah. Çok enteresan. Hemen burayı bir mutlu yap. Garip. Tamam, yeter bu kadar mutluluk. Vay terbiyesiz Bulgar. Oğlum sen hayırdır? Gel bakalım buraya. Gel gel. Dört tur. Sen kimsin lan? İsyan ediyorsun bir de.
Abi yok artık, yine yenilmeyelim. Şöyle. Okey, tamam. Güzel. Şimdi hepiniz burada bir toplanın. Silin. Ben bir şey demiyorum. Hakikaten bak bir şey demiyorum. Orduya çağır. Şimdi on bin gelmesin. Abi ciddi olamazsın ya. Şaka mı bu? Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Ya ben inanamıyorum şu an ya. Bu ne yani, ne yaşıyoruz biz şu an? İç savaş. iki tane iç savaş yaşadık. İkisinde de adam bağımsız oldu ya. Vay lavuk ya. Oğlum şaka mısın? Neden böyle bir şey var? Niye böyle bir şey var? Oğlum seni pişman ederim bak. Lavuk. Herife bak ya. Puşt. Ağzımı bozuyor ya. on bin. Benim canımı sıkma. Ya tam seferberliğe geçer misin? Ekonomi. Tam seferberlik. Teşekkür ederim. Şuralara bir gönder, ordu gönder. Gözünü seveyim ya. Saçma sapan şeylere. Şuraya da bir gönder. Şuraya bir sekiz yüz. Heh, tam böyle olur. Yani Bulgarcığım, eğer bir kere daha isyana kalkışırsan var ya, çok fena şeyler olur ha. Bu neymiş ya? Baba baba bak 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 ne yapıyor lavuk. Bir de az da asker basmıyor ha. Allah ya. Ya bir de Moğollar, bir şey Macaristan, Eyyubi yetmezmiş gibi bir de bu var. Yani ben inanamıyorum sana. Ver. Bir daha isyan etme. Tamam mı? Bak bir daha isyan etme.
Ya şimdi isyan edecek. Ben orduları silmeyeyim ya. Bak ben silmeyeceğim orduları. sekiz K kalsın. Abi yedinci sıradayız. Ve Eyyubiler beşinci sırada. iki nokta üç milyon, bir nokta yedi milyon ekonomi. Bir de herkesin teknolojisi sıfır nokta kırk beş abi. Evet, sıfır nokta elli yedi ne? Vay vay vay, bu herif bayağı yükselmiş. Şimdi ne yapalım? Bu neymiş hacı? Verona mı? Verona papalığı yemiş. O zaman biz de papalığı bitirelim. Tunus'u alalım. Sonra videonun da sonuna gelelim. Gerçekten inanılmazdı ya. sekiz bin ordu, bunu on bine tamamlar mısın? Teşekkür ederim. Moğol ordusu niye hareketlendi? İsyan. Nerede? Göremiyorum hocam. Tam umurumda da değil. Şimdiki on bin ordu. Gel buraya. Şöyle ikiye bölün. Teşekkür ederim. Önce tabii ki vasallaştıralım ya. Gelmedin mi? Tamam. O zaman seni yok edeceğiz hocam. Şöyle, e, şu. Heh. Güzel abi. Verona zorlamadı. Şuraya alır mısın? Güzel. Kapitali olduğuna göre elli dokuz veriyor musun? Veriyorsun. Teşekkür ederim. sekiz bin dört yüz ordum var aslında. Acaba bununla... Abi ben Papalı'yı fethedecektim. Ben ne yaptım şimdi? Evet. E, hakikaten kendime de şaşırıyorum. Enteresan bir adamım, evet. Papalık. Geliyor musun vasallığa? Vallahi geldin. Savaşmayacağım hocam. Kontrol et. İlhak et. Para, paraya bak. Şu kalın sınır ama gitsin ya. Abi bu, bu ne ya? Ay yeter ama ha. Şaka gibi ya. Oyuna bak ya. Hakikaten he. Şu an sinir oldum ha. Oyunun bug'ına sinir oldum. İşte bu yüzden ilhak etmeyeceksin. Vasallaştırmayacaksın. Direkt alacaksın. Sen vasal oluyor musun? Olmuyorsun. Zaten olma. Hakikaten ya. Aynı savaşı bir daha yapıyorum. Şöyle hocam şöyle. Heh. Devam edin. Teşekkür ederim. Oğlum daha demin bu kadar ordu basmamıştın. Nerede? Ne, nasıl bu kadar bastın şimdi?
Güzel. Yani nasıl ya? Al şurayı. Heh. Ver hocam toprakları. Abi ne kadar gıcık oldum ya. üçe bölün. Ee, gel buraya. Sen de Roma'ya gir. Gerçi şurada küçük eyalet Roma değil galiba ya. Şey. Vatikan, Vatikan he. Bu yedi bin iki yüz buraya gider mi? Teşekkür ederim. Yok öyle değil. Öyle değil. Ya peki neden gelirimiz çok az? Yani sebep ne abi? Sebep ne? Niye hala beş yüzlerde? Dünyanın en güçlü altıncı devletiyiz ve hala beş yüz gelirimiz. Garip. Gerçekten çok garip. yetmiş dört var. Acaba Moğolların falan geliri ne kadar? yedi bin sil orduları. Hala altı yüz doksan var. Ben hakikaten bir şey demiyorum. Ekonomiden sivile geçiyorsun. sekiz yüz sekize çıktı. Güzel. iki yüz artmış. Bayağı artmış hocam. Şuradan oto asimilasyonları yap. Evet. Bugünlük de bu kadar olsun. Vallahi ne yaşadık? Ben de anlamadım. Nasıl bir bölüm oldu? Ben pek anlamadım. Hem iki kere isyan çıkarıyor Bulgarlar. Hem oyun bug'ı giriyor. Bir de Macaristan dünyanın en güçlü bilmem kaçıncı ülkesi olmuş. Vallahi zor durumdayız arkadaşlar. Bu yani dediğim gibi ik-, ikinci sezon kadar uzun sürmesini istemiyorum ama bu gidişle herhalde bu yirmi bölüm olacak. Neyse. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Videoya like atıp abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.